Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Angela ile Hank birlikte eğleniyorlar. Ön bahçede neler oluyor? Ginger ve Becca çiçekleri suluyorlar. Kuşlar ne güzel uçuşuyor, bakar mısınız arkadaşlar? Hem de rengarenk. Tom, sen neredesin? Tom, aa, burada kum havuzunda oynuyor. Ama tek başına. Konuşsak mı? Ben? Pardon, buradaymışsın. Heh, işte ben geliyor diyeceğim ama kapıda öyle duruyor. Tom'a uzaktan bakıyor. Allah Allah, küsler mi acaba? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Mikrofon başına. Ben hayırdır, aranızda bir şey mi geçti?
Anlaşamıyoruz kendisiyle.
Hangi konuda mesela?
Her konuda giydiğimi beğenmiyor, yediğimi beğenmiyor. Sürekli beni eleştiriyor.
Biz şimdi Tom'dan mı bahsediyoruz?
Ta kendisi. Zaten çok sıkıldım, ben artık gidiyorum. Kalmayacağım bu evde.
Şimdi sinirlisin diye öyle söylüyorsundur.
Hiç de bile, görürsünüz bak.
Ben olur mu hiç öyle şey? Bu ev sensiz olmaz.
Aman rahat etsin.
Ben gardıropta ne işim var? Ay gerçekten de gidecek herhalde, hazırlanıyor. Herhalde elbiselerini toparlayacak. Akşam yemeği kıyafeti. Ne ilgisi var? Ve şapka kullanmıyor. Çıkarttı hepsini. İşte gerçekten de gidiyor. Ben ya, olur öyle arkadaşlar arasında. Boş ver. Laboratuvara gelmiş.
Gelmeyeceğim diyorum. Takip etmeyin beni. Hepiniz hayatımdan çıkın gidin. Zaten laboratuvarda bir ton işim var.
Ben biraz konuşsak belki sinirine iyi gelir.
Gidin diyorum, yalnız kalmak istiyorum.
Aa, laboratuvara geldi. Bir tane yeşil aldı ve bir tane de mavi aldı. Tabii ki yine ateşler fışkırdı. Şimdi de bir tane lacivert ve bir tane de sarı aldı. Of, lavlara bakın. O da ne? Ben? Neye dönüştün sen öyle? Ay korktum vallahi. Ben gidiyorum. Tom, neredesin? Yetiş yetiş. Tom da kumdan harika bir kale yapmış arkadaşlar. Ama şu anda tuvalete geldi. Bizimle konuşamaz tabii ki. Tom acele et, seni bekliyoruz. Heh, çıktı işte. Tom biliyor musun? Ben gitti.
Aman! Sokağın sonuna kadar yolu var.
O ne demek Tom?
Anlaşamıyoruz zaten. Kafa dinlerim biraz. İyi olmuş, iyi olmuş.
Tom öyle deme, o senin en yakın arkadaşın.
Anlaşamıyoruz, ne yapayım? Sabah yine tartıştık bir ton.
Biliyor musun? Laboratuvara gitti. Ve iksir hazırlarken ne oldu dersin?
Ne olacak? Kızmıştır, sinirlenmiştir tabii. Ateş püskürüyordur.
Yok Tom, öyle değil. Bu seferki bir başka.
Daha ne olabilir ki? Neler oluyor öyle içeride?
Hii, İnanmıyorum. Ben'e bakar mısınız? Ne hale gelmiş öyle? Tom. Eyvah, Tom'a lazerler atıyor. Tom havalarda kaldı. O da ne? Tom'u askıya aldı resmen. Ben yok oldu. Hay Allah ya. Anlaşılan ben bu sefer çok daha kötü bir Ben'e dönüştü. Şekli şemal de değişmiş. Şimdi nereye gitti acaba? Arka bahçeye gelmiş. Tom'u yine askıya aldı. Yapma Ben, etme Ben. O senin kankan, biricik arkadaşın. Yukarı alıyor, tepeden bırakıyor arkadaşlar. Vallahi Tom bu yaptığını unutmayacak ha. Ben sana söyleyeyim. İşte gördün mü yaptığını bak. Tom çok sinirlendi. Ve seni bu şekilde gördüğü için çok şaşırdı. Düştü bayıldı. Gene yok oldu. Tom sinirli bir şekilde gidiyor. Çok daha kötü Ben blender'ın başına geldi. İki tane muzu kıydı. Ama Tom'a kıyma Tom. Ve hazırladığı içeceği şimdi Tom'a veriyor. Tom'un rengi gitti arkadaşlar. Yine blender'ın başına geldi. İki tane çikolata içecek haline geldi. Ve onu Tom'a içiriyor. Hii! Tom'u altın rengi bir taşa dönüştürdü. Ah kötü Ben ah. Ama biz Tom'un nasıl normale döneceğini çok iyi biliyoruz. Gelsin çekiç. Tom'un intikamı acı olacak vallahi he. Peki çok kötü Ben şimdi nerelerde? Aa, Ben normale dönmüş ve bostanlıkta çiçekleri suluyor. Ve lahanalar aynı anda bitti arkadaşlar. Hemen onları toplayalım. İşte korktum başıma geldi. Gördüğünüz gibi şimdi de Tom blenderın başında. Ve bir tane ejder meyvesi. Bir tane de kokteyl bardak. Onları içecek haline getirdi. Ve Ben'e veriyor. İşte sonunda Tom da intikamını aldı arkadaşlar. Neyse en azından bu durum fazla kalıcı değil. Herkes birbiriyle barıştığına göre artık rahat rahat uyuyabiliriz. İyi geceler Ben, iyi geceler Tom. Arkadaşlar eskiler bir arkadaşıyla darılınca mendil yıkarlarmış. O kuruyunca da hemen barışırlarmış. Yani dargınlık 3 günden fazla olmazmış. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Tomlar uyudu ya. Gördüğünüz gibi PlayStation hemen çalışmaya başladı. Kim oynuyor bunu acaba? Vallahi benim oynamadığım kesin. Bay bay arkadaşlar.